Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir video daha çekmek istedim. Abone ol butonunuz yoksa arkadaşlar şeyde bunlardan kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Ben iki tane indirdim. Bunu indirdim. Ya bunu kullanabilirsiniz ya da bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu çektim zaten. Bunun resmini çektim. İndiremedim bunu. Bu paralıydı. Bunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu ücretsiz. Yani bu abone ol butonudur. Yani ikonu. Bunu videonuzun alt tarafına koyabilirsiniz video çektiğinizde. Bunu da koyabilirsiniz. Bu arada bunu basınca olmuyor arkadaşlar. Videonun üstüne basınca olmuyor. Yalnız videonuzun profilini görüntülerse olabilirler. Profilinizin altında yazıyor zaten o. Anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Abone olun. Videoda kalın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yani video YouTube'a yeni başladıysanız benim gibi bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya bunu kullanın ya bunu kullanın. İkisini de kullanabilirsiniz. Videonun altına da küçülterek yapabilirsiniz arkadaşlar bunları. Görüşürüz.